Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine yeni bir kalem tanıtımı ile karşınızdayız. Videomuzun başlığında da okumuşsunuzdur. Kalemimiz Kaweco'nun Brass modeli. Böyle bir poşetin içerisinde geldi bize. Üzerinde Almanca çeşitli ifadeler mevcut. Kameramız bir de netlese. Evet, Kaweco Fülle Federhalt gibi bir şeyler yazıyor. Fine uçlu olduğunu söylemiş. Böyle bir poşetini çıkaralım. Ben kalemi kullandım belli bir süre ve size öyle tanıtıyorum. Karton bir kapak ve Kaweco'nun klasik kutusu. Evet, çok sevilen bir kutu genellikle. Hatta kalemin kutusunu özellikle ikinci el olarak alışveriş yapanların da istediğini sık sık görüyorum. Güzel bir kutusu var. Kaweco'nun Brass marka modeli. İki tane küçük tanıtıcı içerik, işte tarihi yazılmış burada Kaweco'nun dünden bugüne. Bunları size biraz özetleyeceğim. Kaweco'nun tarihi hakkında ve sertifikası, garantisi hakkında çeşitli bilgiler içeren kağıtlar mevcut. Şöyle bir çıkartma mevcut galiba. Bu bir çıkartma. Evet, bir çıkartma. Bir tane daha. Yine bir çıkartma, yapıştırma. Bilmiyorum, bir zaman kullanır mıyım? Bir yere yapıştırır mıyım? Sanmıyorum. Şöyle dursunlar bunlar. Kalemin içerisinde şöyle bir muhafaza ile geliyor. İçinde iki bölümü var bu muhafazanın. Kalemi böyle de yerleştirip daha sonra elinize geçen başka bir Kaweco kalemi de buraya yerleştirebilirsiniz. İçinden başka bir şey çıkmadı. Bir de mürekkep kartuşu çıktı. Mavi renkte. Kaweco'nun kendi mürekkep kartuşu. Onu da kaleme takıp kullanmaya başladım. Hala da aynı kartuşu kullanıyorum. Yaklaşık bir haftadır. Evet, Kaweco'nun en meşhur kalemlerinden biri karşınızda. Kaweco biliyorsunuz Alman firması. Üzerine biraz notlar aldım. Onlarla da biraz tanıtalım. Kaweco 1883 yılında kuruluyor. Evet, 1883 yılında Heidelberg kentinde kuruluyor Kaweco firması. O yıllarda henüz tahta kalemler üreten bir firma. Burada aldığım notlarda da belirttiğim üzere divit uçlarını da ise 1889 yılından itibaren bazı divit uçları ürettiğini biliyoruz bu firmanın. 1889'da el değiştirdikten sonra yapıyor bunu. 1908'de ilk dolma kalemini üretiyor. Bu kalemlerin uçlarını çoğu zaman Amerika'nın Morton firmasından alıyor. Ve kendisi aslında o yıllarda henüz uç üretecek bir teknolojiye de sahip değil.
1911 yılında Berlin'e, Paris'e, Zürih'e şubeler açıyor, Viyana'ya da açıyor ve çeşitli acentalarla dünyaya yayılmaya çalışıyor ve bir Kaweco'nun meşhur modeli, aslında bu da o modellerden birinin devamı, Sport modelini ilk kez piyasaya çıkarıyor. Kısa küçük kalemler, kapağıyla uzayan kalemler, meşhur Kaweco'nun sport kalemleri. Bunun haricinde çok da üzerinde belki durulacak çok bir bilgi yok ama 1913 yılında ilk aksamlı altın uç üretimini deniyor ve bunda Morton firmasının desteğiyle yapıyor yine. 1945 biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı yılları. 40-45 arasında Kaweco, Pelikan gibi Alman şirketleri altın kullanmaları yasaklanıyor. Altın ve gümüş kullanmaları. Bu nedenle o yıllarda krom nikel bazlı üretimler yapıyorlar. Birkaç tane de neydi o maddenin adı? Şimdi aklıma geliyor. Paladyum uçlu kalemler üretiyor. Onlar da zaman zaman piyasada karşımıza çıkan CN uçlu Kaweco ve Pelikan kalemler. Bence kıymetli kalemler. Benim de elime o yıllardan kalma çok eski bir kalem geçmişti. Paladyum veya krom nikel uçlu şöyle bir kalem. Mesela çok da güzel. Neredeyse onlar kadar esnek, altın uçlar kadar esnek. Güzel kalemler o yıllarda piyasaya çıkmış 1940'larda. Evet, 1971'de Münih Olimpiyatları için bir kalem üretiyor ve meşhur XX modelini üreterek dünyada tanınan bir firma oluyor. Fakat ekonomik buhranlar nedeniyle 1990'lı yıllarda kalem firması neredeyse sıfır üretimi düzeyine düşüyor. İşçilerinin birçoğunu işten çıkarıyor. Fakat 1994 yılında H&M isimli bir ortaklık bu firmayı satın alıyor ve kalemin yeni varyasyonlarını çıkarıyor. Genellikle modern varyasyonlar bugün kullandığınız Kaweco kalemlerin aslında eski modellerin yeni modern uçlu, çelik uçlu versiyonlarını üretiyor. Altın uçlu kalemler ya da nikel uçlu, paladyum uçlu kalemler artık günümüzde üretilmiyor. Elimizdeki modelde Kaweco'nun Brass modeli bu modellerden biri. Evet, bakalım kalemin genel şeyine. Ağır bir kalem, oldukça ağır bir kalem. Yani ağırlığı nedir? 60 gram falan vardır rahat, belki de 100 gram, bilmiyorum. Ben böyle tartma işlerini çok sevmiyorum ama çok ağır bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Kaweco Brass yazıyor. Tamamen pirinçten üretilmiş bir kalem. Kapağı ve gövdesi pirinçten üretilmiş. Bir nevi kurşuna benziyor yapısı. O, elimde görenler hatta o ne değişik kalem, kurşun gibi falan diyorlar. Böyle benzetmeler yapıyor. Kaweco'nun meşhur sekizgen tasarımı Kaweco'nun kapağında gözümüze çarpıyor. Üst bölgede, mücevher bölgesinde Kaweco'nun meşhur Amblemi duruyor. 3 bölmeli 1900'lü yıllardan itibaren kullandığı iki amblemden biri bu. Kaweco'nun bir ara Alman kurdu simgesini de kullandığını biliyoruz. Kalem oldukça kısa bir kalem. Arkasına takınca uzuyor gördüğünüz gibi. Normalde ilk aldığımda şu gördüğünüz pirinç bölümdeki gibi, kapalı olan bölümdeki gibi daha sarıydı. Bir hafta içerisinde kalemin rengi değişmeye ve kararmaya başladı. Bu kalemlerde bu çok sıradan bir durum. Pirinç gövdeli kalemler zamanla kararıyor, renk değiştiriyor. Bu da onlara hoş bir görünüm sağlıyor. Hatta AC Sport versiyonlarında da taşlanmış kalemler mevcut. Onlar da güzel kalemler, tavsiye ederim. Brass Sport Germany yazıyor gövdesinde. Çok fazla anlatılacak bir şey yok. Bu kalemin içerisine mini dönüştürücü de takmak memnun ama pek memnun kalınmadığına dair yorumlar okuyorum. İçeride bir kartuş vardı. O gelen kartuşla kullandım. Bakın şu bölgede de bir yazı mevcut gördüğünüz gibi. Evet. Ne yazıyor? Seri numarası yazıyormuş arkadaşlar. O bölgede de orijinalliğine dair bilgi veren bir seri numarası. Kalem kolayca monte ediliyor. Güzel bir vida sistemi var. Ağırlığı, dengesi müthiş. Şimdi bu kalem, bu kadar ağır bir kalemi insan neden kullansın diyeceksiniz. Şimdi onu konuşmak üzere yazı denemelerine geçelim. Şöyle kameramızı biraz düzeltelim. Evet, şöyle biraz yaklaşalım. Evet, şöyle defterimizi açalım. Bu defteri de Kayseri'den Halk Ticarethanesi'nden yeni aldım. Bayındır marka. Güzel bir defter. Burada yazı denemelerimizi yapabiliriz. Evet. Biraz yaklaştıralım şöyle. Biraz fazla yaklaştırdık galiba. Evet, şöyle bir açı bize yeterli olacaktır herhalde. Evet. Biraz uğraştım, kusura bakmayın. Evet, Kaweco Sport modellerinden biri. En ağır model Kaweco Brass. Evet, yazımı bunun F uç olduğunu söyleyelim öncelikle. Biraz yavaşça yazalım. Mürekkep salınımı son derece güzel, dengeli. Şu anda yazdığım mürekkebin kendi mürekkebi olduğunu söylemiştim. Kaweco Brass'ın içerisinden çıkan mavi mürekkebi. Evet, Kaweco Brass Sport F-Nib.
Evet, güzel yazan bir kalem. Gündelik kullanım için fazlasıyla uygun. Evet, böyle çizgilerini çekelim. Bir tane de birleşik çizgi yapıp kalem mürekkep yayılımına bakalım. Mürekkep çok fazla yaymıyor. Hatta neredeyse bu kağıt 70 gram bir ivory kağıt. Arkaya da geçme fazla yok. Son derece başarılı bir kalem olduğunu görüyoruz bu kalemin. Evet. Şu şekilde. Evet, kaleme bastırsanız da son derece sert çelik bir ucu var. Aynı zamanda bu uç dilerseniz çıkarılabiliyor. Şu bölümden kıvırdığınızda ucu çıkarıp başka bir uçla da değiştirebiliyorsunuz. Ben ucu çıkaracağıma kapağı çıkardım galiba. Evet, neyse şöyle bir takalım. Şu şekilde ucu da çıkarabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uç tamamen çıkıyor ve değişebiliyor. Güzel bir uygulama bu. Bu sayede kalemin ucunu dilediğiniz zaman başka M ucuyla, EF ucuyla satın alıp değiştirebilirsiniz. Bu kalemin oldukça güzel bir özelliği. Yani kaleminizi dilediğiniz zaman başka bir uçla da değiştirmeniz mümkün. Başka kaweco uçlarıyla değiştirerek bu kalemin daha istediğiniz, mesela daha kalın yazmasını istersiniz, stop yazmasını istersiniz, yani kesik uçlu yazmasını istersiniz, değiştirirsiniz. Ben kalemi oldukça başarılı buldum. Yazı kesilmiyor, atlama yapmıyor. Bir de bu kadar ağır bir kalem neden kullanılır, kullanılır mı gibi sorular var. Elini yormaz mı insan yazarken? Şimdi bu kalemi çok fazla sarsmadan kullanmak lazım. Şimdi normal bir dolma kalemde kağıdın üzerinde az ya da çok bir baskı uygulayarak başlamanız gerekir. Yani kağıdın üzerine hafiften kalemi bastırarak kullanmanız gerekir. Şu elimdeki Senatör'ün bir kalemi. Son derece güzel de yazan bir kalemi. Ancak kalemin üzerine çok hafif de olsa bir bastırmanız gerekir. Ancak bu kalemde öyle bir şey yazmanıza gerek yok. Mesela hafifçe kalemi koyun. Kendi kendine kağıdın üzerine kayıyor, işliyor. Son derece verimli. Birçok kalemde bu özelliğin olabileceğini biliyorum ama bu ağırlığı, kalemin ağırlığı bu kalemin verimli kullanımını bence etkiliyor. Ve eli yormuyor. Aksine doğru kullanıldığı zaman Bence daha verimli bir kullanım için elinize bir rahatlık bile sağlıyor. İmza versiyonlarını da gösteriyorum şu anda size. Evet, son derece verimli olduğunu söyleyebilirim. Kalemin fiyatı Türkiye'de, yani ben 1600-1700 lira civarına aldım. 1600-1700 arası öyle bir şeydi aldığımda Amazon üzerinden. Ancak birçok sitede şu andaki fiyatı 2000-3000 lira bandına kadar çıktı. 2000-3000 TL arasına satılıyor. Eğer bu versiyonlardan Kaweco'nun kalemlerinden alacaksanız kesinlikle sport modellerinden bir tane almanızı tavsiye ederim. Dolma kalem merakınız varsa. Oldukça güzel kalemlerdir sport modeller. Taşıması kolay bir cep kalemidir. Ben klips almadım üzerine. Bu renge uygun bir klips üretilmedi. Altın rengi veya işte bronz modeller var ama nikele, pardon pirinçe hiçbiri tam uymuyor. Biraz kararsız kaldım. Belki siyah bir klips düşünebilirim ilerleyen günlerde. Ancak şu anda tam bir karar veremediğim için bir klips satın almadım. Ancak bir klipsle de çok güzel cep kalemleri oluyor. Biraz bu ağır olduğu için gömlek cebinde biraz zor taşınabilir. Ben çantada taşıdığım için belki de klipsi hiç gerekli görmeyeceğim. Ya da elimdeki diğer Kaweco klipslerinden birini, mesela metalik bir tane var. Krom kaplama. Onu da buna geçirebilirim. Hepsi birbirine uyuyor sonuçta sport modellerde. Eğer bir Kaweco alacaksanız, imkanınız varsa Brass ya da AC ya da AL modellerini satın alın. Plastik gövdeli Kaweco kalemlerde bunlar gibi yazar. Çok bir farkı yoktur. Uçtur zaten dolma kalemde önemli olan. Ancak bu kalemlerde özel bir denge var. Elinize aldığınızda ancak hissedebileceğiniz bir özellikten bahsediyorum. Son derece memnun kaldım bu kalemden. Şık değil, basit bir kalem ama kendine göre nasıl diyelim bir hissiyatı var. Elinize aldığınızda beni anlayacaksınızdır. Kaweco firmasını da bu Moonman'le çekişmelerinden dolayı biraz sevmediğim bir firma olduğunu da söyleyeyim. Yani bu ticari ihlal davaları açtığım Çin kökenli Moonman firmasına Moonman ismini satın alarak, yanlış anlamadıysam internetteki çevirileri okuduğumda, daha doğrusu çevrilmeyen İngilizce makaleleri okuduğumda, yani üzücü. Sekizgen tasarım sadece kendilerine ait gibi davranıyorlar. Ve Moonman ismini satın alıp Avrupa'da hiçbir yere Moonman firmasını sokmamaya çalıştılar. Yani yavaş yavaş Çin'den korkan Avrupa firmalarından biri olduğunu görüyoruz Kaweco'nun da. Ve Moonman'le bu çekişmeleri açıkçası bana biraz ticari ihlal davaları açmaktan ziyade Çin firmalarından korkmalarından kaynaklı gibi göründü. Evet, şöyle lambayı da yakalım. Son bir kez kalemi yakından görelim. Evet, şöyle kalemimizin görüntüsü.
Bir odaklasa kameramız. Evet. Kalemin ucu da son derece şık, güzel bir uç. Pırıl pırıl bir F uç gördüğünüz. Evet, ben kalemden memnunum. Her ne kadar Kaweco firmasına biraz kızgın olsam da, haksızlık yaptığını düşünsem de size de bu bir güzel kalemi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.